Ne yapıyorsun? Ay ne yazacağım? Eda Berk bana mesaj attı ne yapıyorsun diye, ne yazacağım? Tamam. Evdeyim.
Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Aman Allah'ım, biz ne yaptık? Bütün polisler peşimizde.
Amına koyayım, OGS'den kaçak geçtik ya, FBI de peşimizdedir. Sür Meksika'ya.
Kanka niyetli misin ya?
Evet. Ama kötü niyetliyim.
<laughs> Abi ne olur ya? Abi. Oğlum sen benim kızımı kesiyorsun. Ha, o zaman ben yanlış anladım. Bir şeyler içer misin? Alayım getir.
Kızım neredesin? Merve'lerdeyiz baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Sessiz bir harf söylesene ya.
E.
Sessiz sessiz. Mantığına sıçayım.
Ne oldu?
Bana hiçbir kız bulmayı düşünmüyor musun?
Oğlum kızdan başka bir derdin yok mu senin? Önünde işin bile yok senin daha.
Yok. Başka derdim yok. Kar istiyorum ben. Bana ne, kar bul bana.
Böyle atarlı atarlı konuşma, evden kaçarım bak.
Çocuğun ağzı kokuyor. Sakız ister misin diyor. Yok ben kullanmıyorum diyor. Sanki sigara teklif ediyorsun. Şükrü, şu dişlerin bir fırçala ya. Geçen haftadan kalma maydanoz var dişlerin arasında. Abicim Şahin'den uzak dur. Zaten sağlam ayak değil. Kafası da kırık. Benden demesi valla.
Hadi canım sen de.
Kimle konuşuyorsun kanka ya?
Haklıymışsın lan.
Ben demiştim sana.
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi! Davulcu geldi! Işığı kapat! Televizyonu söndürün televizyonu!
Bak Serpil, İtalya'dan arkadaşım Mariano.
Hi Mariano, my name is Serpil.
What the fuck?
Sessiz. Mantığına sıçayım.
Ne oldu?
Bana hiçbir kız bulmayı düşünmüyor musun?
Oğlum kızdan başka bir derdin yok mu senin? Önünde işin bile yok senin daha.
Yok. Başka derdim yok. Kar istiyorum ben. Bana
Oğlum sen benim kızımı kesiyorsun. Ha, o zaman ben yanlış anladım. Bir şeyler içer misin? Alayım getir.
Kızım neredesin? Merve'lerdeyiz baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Sessiz bir harf söylesene ya.
E.
Sessiz.
ne, kar bul bana.
Böyle atarlı atarlı konuşma, evden kaçarım bak.
Çocuğun ağzı kokuyor. Sakız ister misin diyor. Yok ben kullanmıyorum diyor. Sanki sigara teklif ediyorsun. Şükrü, şu diş
Yaptık? Bütün polisler peşimizde.
Amına koyayım, OGS'den kaçak geçtik ya, FBI de peşimizdedir. Sür Meksika'ya.
Kanka niyetli misin ya?
Evet. Ama kötü niyetliyim.
<laughs> Abi ne olur ya? Abi.
Ne yapıyorsun? Ay ne yazacağım? Eda Berk bana mesaj attı ne yapıyorsun diye, ne yazacağım? Tamam. Evdeyim.
Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Aman Allah'ım, biz ne